Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir sürü hesaptan star hediyesi açacağım. Bakalım neler çıkacak, efsanevi çıkacak mı? Şimdiden tahminlerinizi yorumlara yazın. Maçları göstermeyeceğim çünkü bayağı bir hesap var. Öyle bir şekilde video 1-2 saat olur. O kadar uzun olmasını istemiyorum. Yani sadece star hediyelerinin açılımlarını göstereceğim. O zaman hemen ilkine geçelim. Arkadaşlar normalde 3 tanesini aynı anda açacaktım ama internet yüzünden şu an 2 tane açıyorum. Birazdan diğerini de açacağım. Direkt açalım. Süper Ender destansı geldi ilkten. Çok güzel. Aa, Leon'un rozeti geldi. İkincimiz Ender destansı. Hadi bir gizemli. Neyse, ikinciden de destansı çıktı. Bu güzel bir şey. 114 güç puanı çok güzel. Diğerine 2 maç kaldı. Ona kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ilk hesabın son star hediyesine de geldim. Açıyorum. İlk bastım. Ender. Bir daha Ender. Ender. İki destansı bir Ender çıkarttık bu hesapta. Açalım o zaman. Tamam, altın güzeldir. O zaman sıradaki hesaba geçelim. Arkadaşlar şimdi 1 level 30k adlı hesaptayım. Bu hesapta ben 1 level 30k kasıyorum. Ayrıca söyleyeyim, bu hesapta da videolar gelsin mi? İstiyorsanız bu hesabın da videosunu çekerim ara sıra. Gördüğünüz gibi hepsi 1 level. 806 kupaya kadar geldim. İsterseniz çekerim. Şu an hesapta 11 karakter var. Bakalım karakter çıkacak mı bu hesapta? O zaman hemen star hediyelerine geçelim. Evet arkadaşlar, normalde savaş topu girdim ben. Aynı karakterle girdiğim için tekrar onu yapamadım. O yüzden iki tane açacağım. Süper Ender, Destans, hadi bir gizemli. Neyse arkadaşlar, ikisinden destansı geldi. Bir level hesabında. 1170 jeton katlayıcı, çok güzel. İkincisine geldik. Bakalım Süper Ender, Süper Ender, Süper. Neyse Süper Ender açalım. 54 jeton, 54 jeton ne? 54 güç puanı geldi arkadaşlar. Diğer star hediyesine kasıp geliyorum. Arkadaşlar son star hediyesine geldim. Açıyorum. Ender. Galiba aynen vermedi. 105 jeton katlayıcı güzel. Arkadaşlar bu arada bu benim kendi kulübüm. İsterseniz gelebilirsiniz boş olunca.
Kupa önemli değil. Sadece kulüp ligi önemli. Gelip kulüp ligi kasarsanız sevinirim. Dedikten sonra direkt diğer hesaba geçiyorum. Arkadaşlar şimdi SK buraya geldim. Şimdi bu hesapta kasacağım. O zaman star hediyelerine geçelim. Evet arkadaşlar, SK buranın tüm star hediyelerini aldım. Şimdi açacağım. Süper Ender. Hadi bir destansı ver. İlkinden Süper Ender verdi. İkincisinden hadi. İkincisinden de Süper Ender. Sıkıntı yok. Üçüncüsünden Ender verdi. Tamam. O zaman hemen diğer hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bombacı patates hesabındayım. Direkt star hediyelerine geçeceğim. Bu hesabın ismi niye bombacı patates hiçbir şekilde bilmiyorum. Neyse o zaman direkt star hediyelerine geçelim. Evet arkadaşlar, bombacı patates hesabında da star hediyelerini tamamladım. Şimdi açalım. Ender, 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 Süper, Süper Ender çıktı ilkinden. Aha gizemli. Efsanevi. Oha, ilk defa Byron mu? Oha. Arkadaşlar efsanevi çıktı ve efsanevinin içinden gizemli karakter Byron çıktı. Çok güzel. Sıradakinden Ender, tamam. Byron bize yeter abi. İlk defa böyle bir şeyde çıktı ya. Star hediyesinden ilk defa karakter çıkarttım arkadaşlar. Neyse o zaman hemen diğer hesabımıza geçelim. Arkadaşlar şu an Bora Brawl Stars adlı hesabım içindeyim. Şimdi burada kasacağım star hediyelerine. O zaman hemen star hediyelerine geçelim. Arkadaşlar normalde her hesapta 3 tane açıyordum ama artık bir tane açacağım. Yoksa çok uzun sürecek benim için. Siz bunu kısa kısa izliyorsunuz ama benim için çok uzun sürüyor. O yüzden artık her hesapta bir tane açacağım. Ender, Süper Ender. Aynen Süper Ender çıktı. Neyse o zaman hızlıca diğer hesabımıza geçelim. Arkadaşlar şimdi bu hesaba geçtim. Bu hesabın ismi emojilerden oluştuğu için göremiyorsunuz. Bak küçük küçük noktalar var, belki görürsünüz. Hiç videoda gameplay yapmadığım için bir gameplay yapacağım. Bakalım nasıl geçecek.
Ya Baz dojlatma abi. Baz bana dojlatıyor niye diye niye toksik atıyorsan ben de. Üzgünüm Spike. Tim değilim. Şimdi Primo'ya atlarsam Spike altın gelecek. Şu Spike'ı bir keseyim. Derken öldüm. Neyse en azından Star hediyesini aldık arkadaşlar. Dördüncü olup. 533 güç bana. Güzel. O zaman diğer hesaba geçelim. Arkadaşlar son hesaptayım. Normalde daha çok hesap var. Bir sürü hesap var. Ama yoruldum artık. O yüzden bu son hesap olacak. Belki yakında bunun uzun halini çekerim. Bir yarım saatlik falan çekerim. Ama şu an bu son hesap. Direkt maça geçelim. Hiç uzatmak istemiyorum. Bundan o arkadaşım benim. Sevdiğim bir arkadaşım yani. Zaten 4 kişi kaldı. Direkt hediyeyi aldık. Şöyle hop. Aa, öldüm. Neyse sıkıntı yok. Hediyeyi aldık.
Evet, Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender. Arkadaşlar şimdi sizinle beraber gelin bir totem yapalım. Şimdi siz ilk önce abone olun. Bekliyorum, abone olun. Hadi hadi abone ol. Tamam, abone oldun. Şimdi videoyu beğen. Evet, şu an beğeniyorsun, hissediyorum. Yorumlara da star yaz. Tamam ya, hepsini yaptıysanız açıyorum. Açtım. Güç puanı çok güzel bir totemdi arkadaşlar. Sağ olun. O zaman videoyu burada kapatalım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakmayı unutmayın ama iyi bakın ha. İyi bakın. Çünkü iyi bakarsanız iyi bakmış olursunuz. Yani iyi bakarsanız iyi bakarsınız. Yani anlayacağınız, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.